Herkese merhabalar. İsmim Gökçe Alacadağlı ve önümüzdeki 15 dakika boyunca sizinle girişimcilik ve inovasyon kapasitesi üzerine fikirlerimi paylaşacağım. Yaklaşık 20 yıllık bir profesyonel geçmişim var. Bunun 4 yılı da startup dünyasında geçti girişimci olarak. Ve şu anda da küresel bir telekom şirketinin genel merkezinde yapay zeka ve ticari model inovasyonu üzerine çalışıyorum. Konuşmamı arka planda bazı yansılar, yani slaytlar paylaşarak yapmayı öngörüyorum. Bu yansıların dili de İngilizce olacak. Daha önce bu konuda yapmış olduğum ve nispeten iyi karşılanan bir çalışmayı genişleterek size sunmak istiyorum. İngilizceyi tercih etmemin sebebi de arka plandaki bazı terimleri kullanaraktan eğer ilgilenirseniz inovasyon üzerine daha da fazla araştırma yapabilir ve daha farklı kaynaklara ulaşabilirsiniz diye düşündüm. Şimdi bugün inovasyondan bahsedeceğiz. Ve inovasyon deyince aklımıza farklı farklı şeyler geliyor olabilir. Önce bir aslında kısaca tanımlasak belki de faydalı olur. Mesela Merriam-Webster inovasyonu yeni fikirleri, cihazları ya da metodları oluşturacak aksiyonlar ya da süreçler olarak tanımlamış. Başka bir tanım ise bilgiyi ve fikirleri yeni uygulamalara ve hizmetlere dönüştürme süreci olarak tanımlamış inovasyonu. Son olarak Joseph Schumpeter ise yeni fonksiyonlar ya da yeni ürünler oluşturacak herhangi bir aktiviteyi inovasyon olarak tanımlamış. Burada aslında dikkatimizi çekmesi gereken şey şu: İnovasyon ile aslında ortaya bir şey koyuyoruz. Ortaya fiziksel bir uygulama, bir ürün, bir fonksiyon, bir metot çıkıyor. Tam bu tanımları ele almışken inovasyonu aklımıza gelen farklı diğer şeylerden ayırmayı acaba başarabilir miyiz? Mesela inovasyon ile mucitliğin arasındaki fark nedir? Mesela mucitlik aslında yeni bir konsepti yaratma başarısı olarak düşünülebilir. İnovasyon mucitlikten şu noktada ayrılıyor. İnovasyonda konsepti alıp bir pratik ve bir gerçek ticari bir ürüne ve ticari başarıya dönüştürme olarak görüyoruz. Yani ortada ticari bir ürün ve bir sonuç var. Yaratıcılık da çok fazla karıştırılır aslında inovasyonla. Yaratıcılık aslında en basit formuyla yeni fikirlerle gelme sanatıdır diyebiliriz. Ama inovasyon fikirleri hayata geçirme başarısı olarak özetlenebilir. Son olarak inovasyonla bilimi de beraber ele almak burada değerli. Bilim fikirleri sistematik bir şekilde bilgiye dönüştürme aslında çalışması. İnovasyon ise bilgiyi ticari başarıya dönüştürmek olarak adlandırılabilir. Özetle tüm bunların merkezinde aslında bir şekilde ticari hale gelen bir üründen, bir konseptten, bir fikirden bahsediyoruz.
Peki katmanları nelerdir aslında inovasyonun? Öncelikle tabii ki ürün inovasyonundan bahsedebiliriz. Spesifik bir ürünü yaratmak ya da onu geliştirmek aslında en basit formuyla ürün inovasyonu olarak ele alınabilir. Tabii ki bu noktada hizmet inovasyonu aklımıza geliyor. Mevcut bir hizmeti çok daha iyi hale getirmek, farklı hale getirmek ya da yepyeni bir servis yaratmak aslında inovasyonun servis inovasyonu olarak ele alınabilir. Ve süreç inovasyonunu burada tabii ki ele almamız gerekiyor. Bir işi farklı şekillerde yapmak, farklı şekillerde organize etmek, bilgiyi farklı şekilde, farklı süreçlerden geçirerek yeni sonuçlar almaya çalışmak ve yepyeni hizmetler oluşturmak bunlarla beraber aslında süreç inovasyonu olarak özetlenebilir. Ve nihayetinde benim en çok aslında ilgilendiğim ve keyif aldığım alanlardan bir tanesi yönetim inovasyonu. Yani kaynakları, insanları, zamanı farklı şekillerde yeniden organize ederek, iş kaynaklarını yeniden organize ederek daha başarılı sonuçlar almak acaba yapılabilir mi? Ve bunu da yönetim inovasyonu kapsamında ele alıyoruz. Peki inovasyonun farklı türleri varsa nelerdir ve girişimcilik dünyasında nasıl tezahür edebilir? Benim sevdiğim bir düşünür var, Peter F. Drucker. Hala 60'larda yazdığı kitapların bugün de bile yönetim bilimi açısından ne kadar alakalı olduğunu gördükçe şaşırıyorum. Ve 1993'te aslında inovasyon türlerini kategorize etmiş kendisine göre. Ve ilk ikisi, yani incremental ve additive innovation aslında şu felsefeyi öneriyor. Yapmakta olduğunuz şeyleri daha iyi sonucu alacak şekilde yeniden organize etmek ve veya mevcut çalışma şekillerini ve mevcut kaynakları tekrar organize ederek daha iyi sonuçlar almaya çalışmak. Şimdi bu girişimcilik dünyasında aslında optimizasyon olabilir. Yani zaten sıkıntılı olan kaynaklarınızdan daha fazla verim almak için neler yapabilirsiniz? Buralarda ne gibi öğrenmeler olabilir? Bunu aslında aklımıza getirebiliriz. Üçüncü bir tür aslında biraz daha katma değerli inovasyon olarak düşünülebilir. Yeni bir ürün ya da yeni bir sonuç ortaya çıkartarak mevcut işin yapısını biraz değiştirmek ve farklı bir yöne çekmek aslında katma değerli inovasyon olarak tanımlanıyor. Ama bizim herhalde girişimcilik dünyasında en fazla konuşmayı sevdiğimiz ve bu unicornları oluşturduğunu düşündüğümüz inovasyon türü bu breakthrough, yani radikal inovasyon türü. Tamamen her şeyi temelinden sarsan, temelinden değiştiren, yepyeni bir endüstri, yepyeni bir iş alanı yaratmayı sağlayan ve tabii unicornlardan bahsederken çok fazla da gelir elde eden inovasyon türleri aslında radikal inovasyonlar.
Bu noktada şundan bahsetmek bence önemli. Sadece radikal inovasyon peşinde koşarak aslında başarılı olamayabiliriz. Önemli olan konu inovasyonu ve inovasyon döngüsünü yaptığımız işlere, girişimlerimize bir şekilde entegre etmek. Peki bunu nasıl yapabiliriz? İnovasyonun ne gibi kaynakları var? Öncelikle pazarı çok sıkı takip etmek bence çok önemli. Bu Lean Startup konseptinde bu öğrenme konusu, pazarı ve müşterileri sürekli takip etme konusu ve her zaman bunu daha hızlı yapma konusu oldukça dikkat çeken bir konudur. Kesinlikle ve kesinlikle sürekli müşterilerinizi ve potansiyel müşterilerinizi dinliyor olmak, onların ihtiyaçlarını anlamak, değişen pazarla beraber değişen müşteri profilini kavramak ve onların duygularını, düşüncelerini, ihtiyaçlarını kavramaya çalışmak çok önemli. Bunun için de sürekli müşterilerimizle konuşuyor olmak gerekiyor. Diğer bir konu, beraber çalıştığınız ekosisteminizde bulan, size hizmet sağlayan ya da sizin müşterilerinize hizmet sağlayan diğer şirketlerle, girişimlerle aslında bir araya gelip benzer sıkıntıları, benzer ihtiyaçları nasıl çözdüğünüz üzerine konuşmak oldukça ilham verici sonuçlara yol açabilir. Bu yüzden içinde bulunduğunuz ekosistemle iletişim halinde bulunmak bence çok ama çok önemli. Ve son olarak deneyimlerden öğrenmek çok önemli. Yani birincisi, eğer bir şekilde başarısız olduğunu düşündüğünüz bir süreç içerisindeyseniz durup şu anda niye başaramadık ya da şu an niye iyi gitmiyor ve veya çok başarılı olduğunuz, tam tersi çok başarılı olduğunuz bir sonuç aldıysanız bunu nasıl aldık? Bunu bize götüren süreçler neydi? Ne yaptık da başarılı olduk? Bunları bir durup değerlendirmek çok önemli. Bence diğer bir deneyim alma yöntemi de, deneyimi işin içine katma yöntemi de aslında bu Board of Advisors, yani bir danışmanlar kurulunuzun olması. Etrafınızda danışmanlar kurulunuzun olması, solo çalışan girişimcilerseniz mentorunuz ya da mentorlarınızın olması, onların deneyimlerini içeri katmanız sizin gerçekten inovasyon konusunda önünüzü açacaktır. Ve ben kısaca kendi deneyimden biraz bahsetmek istiyorum. Yani girişimcilik deneyimde inovasyonun nasıl bir rolü oldu? Bence inovasyonu başlatan ve inovasyonu körükleyen en temel konu bir şekilde sahip olduğunuz problemlerle ilgili, mevcutta devam eden problemlerle ilgili bir farkındalığınızın olması. Yani bu durup değerlendirmek ve bu problemleri çözmekle ilgili de gerçekten isteğinizin, arzunuzun olması çok çok önemli.
Eğer problemleri çözmek için yarattığınız fikirleri hayata koyabilirseniz, hayata geçirebilirseniz aslında çözüm üretebildiğiniz için bir noktada inovasyonun başlangıcını yapmış oluyorsunuz. Yani önemli olan günlük problemlerle yaşamamak, problemlerinizi olabildiği kadar çözümlerle kavuşturma iradesi, isteği bence inovasyonun başlangıcı. Diğer bir konu günlük, yani özellikle startup dünyasında çok yoğunuz, çok fazla bize stres veren faktör var, sürekli peşinden koştuğumuz konular var, kaynaklarımız az. Bu noktada gerçekten inovasyon için, düşünmek için, bu deneyimleri değerlendirmek için boşluğa ve zamana ihtiyaç var. Durmak, ekiple beraber durmak ve değerlendirme yapmak. Ve bu değerlendirmelerin sonucunda problemleri gerçekten çözümler ve yeni fikirler ile buluşturmak, bunları yeni fikirlere dönüştürmek çok önemli. Ve bunun etrafında aslında bir destek sistemi kurmak da önemli. Yani bazen bu değerlendirmeleri güvendiğiniz, deneyimli, sizin çalışma alanlarınızda geçmiş profesyonel deneyime sahip insanlarla beraber yapmak çok önemli. Örneğin uygulama geliştirme sürecindeyseniz ve yazılımınızda bazı sorunlar çıkıyorsa, test üzerine deneyimli arkadaşlarınız varsa onlarla beraber oturup bizim uygulama geliştirme sürecindeki sorunlarımızı daha verimli şekilde nasıl çözebiliriz? Ne gibi öğrenmelerimiz var gibi çalışmalar yapabilirsiniz. Bu yüzden hem buna zaman yaratmak hem de yeni fikirleri hayata geçirmenizi sağlayacak bir etrafınızda ekosistem kurmak ve o ekosistemi sizinle beraber döngüye sokmak bence oldukça önemli. Girişimcilikte tabii ki bu arzunun, isteğin, bu içimizde yanan o ihtirasın çok önemi var. İnovasyon yapmak için istekli arzu önemli ama bence en önemli konulardan bir tanesi acı. Eğer etrafınızda gördüğünüz sıkıntılardan bir şekilde çözülmediğini gördüğünüz sıkıntıları, size acı veren durumları çözmekle ilgili içinizde bir irade varsa o zaman gerçekten inovasyonu hayata geçirmeye başlıyorsunuz. Yani çok yakından tanıdığım, sevdiğim bir dostumun girişimi aslında ailesinde kanser konusunun ailesine ne kadar etki ettiğini ve ikinci görüş denilen kavramın ne kadar önemli olduğunu ve bu konuyla ilgili ne kadar büyük boşluklar olduğunu fark edince aslında başladı. Çoğu inovasyon fikrinin aslında altyapısında bu vardır. Bir sıkıntı görürsünüz ve bu sıkıntı sizi rahatsız eder ve bu rahatsızlığı benimsersiniz ve bunu çözmek istersiniz. Ve bunu çözmek bazen gerçekten acı dolu bir girişimcilik yolculuğuna dönüşebilir. Ama bence bu acıyı benimseyerek ve bu acıya karşın bunu çözmek, çektiğiniz bu sıkıntıyı ortadan ve gördüğünüz bu sıkıntıyı ortadan kaldırma iradesine sahip olmak bence inovasyonun ateşini yakan en önemli konulardan bir tanesi.
Ve benim temelde çok inandığım, etrafınızda farklı geçmişlerden, farklı bilgi birikimlerinden, farklı insan <laughs> tiplerinden çalışanlarınız olursa ya da beraber bunları paylaşabildiğiniz bir ekibiniz olursa, farklı profillerde insanları etrafınıza çekebilirseniz, bu farklı profillerin çarpışması, bir araya gelmesi ve bu fikir üretme süreçlerinde bir arada olması gerçekten inovasyona katkıda bulunuyor. Birbirine benzeyen ekiplerden ziyade birbirinden farklı insanlardan oluşan ekiplerin bence inovasyon kapasitesi çok daha büyük. Tabii ki burada uluslararasılık, cinsiyet, içe dönük, dışa dönük, yazılımcı, girişimci, şusu busu her şey. Bu yüzden olabildiğine karma bir profilde bir ekosisteminizin, bir çalışan ekibinizin olması sizin gerçekten ekip olarak inovasyonunuzu körükleyecektir. Girişimcilik ve inovasyon kapasitesi üzerine bahsetmek istediklerim kısaca bunlardı. Umarım sizler için faydalı geçen bir 15 dakika olmuştur. Herhangi bir şekilde soru veya yorumlarınız olursa benimle LinkedIn üzerinden irtibata geçebilirsiniz. Buradan hepinize güzel ve başarılı günler diliyorum. Harekete Geç organizasyonuna da beni de davet ettikleri için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.